Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, bugün güne tabii ki üzüntülü başlıyoruz. Canımız yandı, ciğerimiz yandı, kolay değil. Pençe Kilit Harekatı bölgesinde çıkan çatışmada şehit düşen askerlerimize Allah'tan rahmet, yaralı askerlerimize de acil şifalar, ailelerine sabırlar diliyorum. Nasıl sabırlı olunabiliyorsa artık. Yani çok zor bir durum. Çok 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 üzgünüm arkadaşlar. E, mecburen çekim yapmak zorundayız. YouTube'un e, bir algoritması var. O yüzden mecburen bir çekim yapmak zorundayım. Yoksa çekim yapacak bile kıvamda değilim arkadaşlar. İnanın çok çok üzgünüm. Rabbim bir daha bunları yaşatmasın. Hiçbir eve ateş düşmesin. İnşallah. Çok üzgünüm, çok üzgünüm. Ne diyeyim? Yani diyecek cümle bile bulamıyorum. Kelimeler ağzımda düğümlendi sanki, boğazımda düğümlendi sanki. Şöyle bir odaklanın bakalım. Güne başlayalım. Güzellikler diliyorum. Güzellikler olsun inşallah hayatımızda. Güzel haberler alalım inşallah. Allah'ım çocuklarımızı korusun. Ne diyeyim artık yani. Zor bir durum, zor bir durum. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Çok zor bir durum. Evet. Şöyle bir fincanımızla, büyük fincanımızla bakalım. Arkadaşlar fincanın tam ağzında bir tane gül çıktı. Gül. Bir dal, bir tane gül çıktı. İnşallah sevgi ve aşkı bulacağınız, mutlulukla, huzurla, güvenle dünyaya bakacağınız günler gelsin hayatınıza. Şöyle güzellikler diliyorum inşallah. Şöyle bir bakalım. Şimdi burada birkaç tane balon çıkmış arkadaşlar. Balon gibi. Hani dert ve sıkıntılarımızın, e, sıkıntılarınızın sizden uzaklaşacağını gösterir aslında. Balonların havaya doğru böyle uçması bunu gösterir. Sizi üzen dert, e, sıkıntı ettiğiniz bazı olumsuzluklara çare bulunacağını gösterir. Düzlüğe çıkacağınızı anlatır. Güzel yarınlara işaret eder aslında. İnşallah güzel yarınlar hepimizi beklesin, evlatlarımızı, yavrularımızı beklesin. Ee, inanın ben e, bugün çok, e, nasıl diyeyim, e, çok çok etkilendim. Bizim için, hepimiz için çok kıymetlidir Mehmetçik tabii ki. Ve burada arkadaşlar baş parmağınızı gösteriyorsunuz. Bir iş değişikliği yapmak veya farklı yaratıcı proje ya da hobilerle ilgilenebilirsiniz. E, ya da niyetine girebilirsiniz. Ben bir hobi edinmek istiyorum. Ben bir kursa gireyim, e, kursa gideyim, bir meslek edineyim diyebilirsiniz. Bu aralar böyle bir duygularınız kabarabilir. Birilerini ya da e, birini de haneden uzaklaştıracaksınız arkadaşlar. Bunu da gösterir bize baş parmak. Yani ben parmağımı basarım ki seninle bir daha görüşmeyeceğim. Ya da ben aynı yöne, aynı yolda yürümeyeceğim diyebilirsiniz. Ama parmağınızı basarsınız. Kararlarınız net bir şekilde çıkmış. Ve burada bir de arkadaşlar E, yirmi sekiz rakamı var burada. E, yirmi sekiz rakamı kaderi temsil eder ve e, kader e, sembolize eder bize numerolojide. E, aynı zamanda yüksek enerji e, doğrultusunda kontrolünüzde olmayan seçimlerinizin dışında bir kader yaşarsınız. Hani bir şeye niyetlenirsiniz, o doğrultuda yürümek istersiniz fakat kader sizi ister istemez başka bir yöne götürür. İşte seçimlerinizin dışındaki bir kaderi mi yaşıyorsunuz acaba? Şimdi başkalarının çizdiği kaderi mi yaşıyorsunuz? sekiz sonsuzluğu da işaret eder biliyorsunuz. Sonsuza kadar hep mutlu olun inşallah. Ve burada bir şeyi evirip çevirip ikiyi evirdiniz çevirdiniz ama sonsuza kadar gidecek mutluluk ve huzura erişeceğinizi gösterir. Sizin kararlarınız, söylemleriniz burada çok çok kıymetli arkadaşlar. Onu gösteriyor bize. Evet. Ve bir de burada arkadaşlar zincir çıkmış. Upuzun bir zincir çıkmış. Zincir demek haksızlığa mı uğradınız acaba? Birileri tarafından haksızlığa mı uğradınız? Ee, anlaşılmamak zor bir durum tabii ki. Yani burada nedense böyle bir durum var. Zincir bağlılığı da gösterir. Yani ikinci anlamı da bağlılıktır. Birine bağlanmak, bir gruba bağlanmak, bir gruba dahil olmak diyelim biz buna. Ya da bir kişiyi sevmek, hayatınıza almak. Bağlarınızın kuvvetleneceğini de anlatır zincir. Aile içerisinde ayrışmalar, çatışmalar olabilir. Böyle bir toparlanmayı gösterir. Kendinizi güçlü hissedeceğiniz bir döneme girmeyi de gösterir aslında. Belki de bir network sistemi, zincirleme sistem ve iş yapıyorsunuz. Başarılı olacağınızı da gösterir. Burada evet. Ve sevgili dostlarım, yakanızda çiçek takılı. Çok güzel. Yapılacak işleri harekete geçme zamanı geldi artık diye bize işaret veriyor aslında. Ve kendinizi tanıtma. Ee, örneğin espri yaparız. Beni tanıman için geliyorum ama yakama bir çiçek takacağım. Beni tanı bakalım. Oradan tanırsın deriz ya. Adınızı duyurabilirsiniz. Yaptığınız işlerle ses getirebilirsiniz. Ee, sıkıntılı bir sürecin bitmesi, nasip ve kısmetiniz sizi bulacak inşallah. Yani o anlama gelir. Evlilik, iş, bebek, müjdeler gibi e, arka arkaya gelecek müjdeleri. E, bol şanslar diliyorum. Şimdi burada çiçek yakaya takılması çok güzel. Şimdi elde olması farklı bir şey, beni affet demek, ama yakada olması şans geldi yakama yapıştı demektir. O anlama geliyor. Ve özellikle adınızda Sivas'ın S'si, Rize'nin R'si, Manisa'nın M'si, Evet. Diyarbakır'ın D'si, Ankara'nın A'sı. İsminizde veyahut da soy isminizde sevgili dostlarım bu harflerden biri dahi olsa sizin için geçerli. Bizim için geçerli değil mi? Bizim için de, fakat sizde daha fazla e, olacak bu durum. Ara yazısı yazılı. Bir şeyi aramak. Kaybettiğiniz bir şey mi? Belki duygularınızı, hislerinizi kaybettiniz, onu arıyorsunuz. Paranızı mı kaybettiniz, onu mu arıyorsunuz? Neyi arıyorsunuz? Mutluluğu mu, huzuru mu? Neyi arıyorsunuz ki sizin elinize geçecek aradığınız şeyi bulacaksınız. İvedi bir şekilde kararlısınız, hızlı bir şekilde bir şeyleri düzene koyacaksınız. Eğer bu harfler sizde varsa yaşadınız, siz daha çabuk yaşayacaksınız. Biz arkanızdan geliriz, takip ederiz diye düşünüyorum. Gözlerinizi öyle bir kapatmışsınız ama gözleriniz kapalıyken bile o kadar badem göz gibi gözler o kadar güzel çıkmış ki sadece gözden akan bir damla yaş var burada. Üzüldünüz, sıkıldınız, belki eleştirilere maruz kalıyorsunuz, belki hakaretlere maruz kalıyorsunuz, belki sevdiğinizin bir yanlışını yaşa- yaşadınız, yaşıyorsunuz. İşte burada da sevgili dostlarım şöyle söyleyeyim, ferahlığa kavuşursunuz. Çünkü gözünüzün yaşı artık akmış gitmiş. Yani tam böyle şurada kalmış gidiyor. Lütfen ağlamayı bırakalım, hayata tutunmaya çalışalım. Ne yaşarsak yaşayalım, ne acılar görüyoruz. Rabbim evlat acısı vermesin. En önemlisi budur. Evlat acısı vermesin. Her şey yoluna girer gider. Her şey yerine gelir yani. Ve burada şöyle söyleyeyim, sürpriz bir nikah yaşanabilir. Sürpriz bir nikah. Hiç hesapta yok böyle bir şey. Sürpriz bir nikah yaşanabilir. Ve bir de arkadaşlar bir tane mum yakmışsınız. Camın önüne koymuşsunuz sanki böyle aydınlık vurduğu için söylüyorum. E, aydınlıklar içinde çünkü. Bu da bize, bu da bize benim bir dileğim var, kabul olur mu diyorsanız eğer lütfen şimdi söyleyin. Dileğiniz, niyetiniz neyse hemen böyle kulağınız duyacak şekilde söyleyin bakalım. Ve burada bir köstebek çıkmış arkadaşlar. Köstebek biliyoruz ki toprağı kazan bir şey. Toprakla ilgilenmek, toprak alımı, toprak satımı gibi işleriniz olabilir. Ee, yakın bir dönemden bahsediyorum tabii ki. Böyle durumlar olabilir. Ee, organik tarımla ilgilenebilirsiniz. Belki çiçeklere meraklısınız. Çiçeklerinizi şöyle bir değiştirip, temizleyip düzenleyebilirsiniz. Ama burada toprak gücü gösterir bize aslında. Güçleneceğiniz bir döneme geçiş yapıyorsunuz. İnşallah, inşallah ne diyeyim. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Sesim açılmadı. Sabah erken saatte çekiyorum. Bir şeye sıkıldığım zaman da benim böyle sesim kısılıyor.
Evet, şöyle bir tabağımıza bakalım. Tabağımızdan sonra kartlarımızla e, devam edeceğim. Her gün olduğu gibi. Arkadaşlar kanalımı beğenip takip etmeyi unutmayın. Telefon numaramı yazabilirsiniz. Özel açılım için randevu alabilirsiniz. WhatsApp'tan mesaj atarak lütfen beni aramayın. Evet. Şöyle bir bakalım. Etekleriniz o kadar geniş, o kadar güzel bir elbise giymişsiniz ki arkadaşlar. Çok böyle rahat, uçuş uçuş bir etek düşünün. Beni izleyen bir beyefendi de olabilir, bayan da olabilir, fark etmez. Falda cinsiyet yok. Mecazi anlamda söylüyorum ben bunu zaten. Burada sevinçten uçacağınızı gösteriyor. Birine o kadar sıkı sıkı sarılmışsınız ki anlatamam size. Yani bu kadar olur, sıkı sıkı, iyi ki geldin hayatıma der gibisiniz. Ve bir de burada e, başınızı böyle boynunuzu bükmüş beklerken, üzüntülü bir durumdayken gökten böyle top halinde bir şey. Tabii ki burada öyle gösterecek. Top halinde bir şey. İstediğiniz dedik ya, dileğiniz varsa söyleyin diye. Şöyle bir kollarınızı da açmışsınız şöyle yapar gibi. Kollarınızın üzerine bir nasibin, rızkınızın, kaderinizin böyle bir düşeceğini gösteriyor. Bir de arkadaşlar burada şeker var. Kağıda sarılmış böyle hani kenarlardan burkulmuş olur ya yuvarlak. Türkan Şoray göbeği denir. Onu çok severim. Ee, öyle bir şey işte, cam şeker. Böyle bir sıkıştırılmış şeker var burada. Ağzınızın tatlanacağı bir olay yaşayacaksınız. İnşallah yaşayın. Bize de yazın lütfen. Biz de e, okuyalım, söyleyelim, güzel dileklerimizi gönderelim. Nokta dahi olsa mesajınız çok kıymetli. Bütün mesajlarınızı okuyorum arkadaşlar. Okumuyorum zannetmeyin. Evet, çok güzel ve burada e, gözlük takmışsınız. Gözlüğünüzün camları simsiyah, bazı şeyleri artık görmek, duymak istemiyorum, hayatımdan çıkın der gibi hiç bu kadar belki kararlı olmadınız. Çok güzel bir durum, kararlı olmak kimseye zarar vermez, herkese yarar getirir diye düşünüyorum. Şöyle bir de klasik kartlarımızla başlayalım. Sonrasında devam edeceğim. Kartlarımızla, değişik değişik kartlarımızla devam edeceğim arkadaşlar. Evet. Şöyle bir bakalım, şöyle bir bakalım. Evet. Kartlarımızın hepsini karıştırıyorum öncesinde. Ee, merak etmeyin. Evet. Burada ben duygulara küstüm, size küstüm, her şeye küstüm, ben gidiyorum diyebilirsiniz. Ya da eşinizin, evliyseniz küsme huyu mu var? Ya da aranızda bir küsü, küskünlük, dargınlık, kırgınlık mı oluştu? Ama burada köprüleri de yıkmıyorsunuz, merak etmeyin. Yine aydınlık, yine ferahtasınız. Sadece burada birileri yüzünden ilişkide bir kitlenme olmuş olabilir. Bir de ev, araba, ofis gibi bir yeni bir ofise geçmek de olabilir. Böyle bir durum var burada. Ee, yeni bir yere geçmek gibi düşünün. Anahtar var çünkü. Bunun için de üçlü vakit gösteriyor. Üç gün, üç hafta, üç ay en fazla. Böyle bir geçiş olur sizde.
Ve iki arada bir derede kaldım, ne yapacağımı bilemiyorum. Bir türlü hiçbir şey düzene girmedi diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Şöyle bir de değişik kartlarımızla bakalım. Klasik kartları bırakacağım. Bir de bu kartlarımız. Çoktandır bu kartları elime almıyorum arkadaşlar. Bakalım kartlarımız ne söyleyecek. Evet. Paralar. Paralar böyle bir e, yamuk duruyor arkadaşlar. Yani yan, yan duruyor. Merdiven gibi sanki. Bu da bize parayla ilgili sıkıntıların olduğunu gösterir. Finansal konularda e, gelişmeler olacağını gösterir. Yani yükselişe geçeceğinizi gösterir burada aslında bana onu işaret ediyor. Ve siz diyorsunuz ki duygularım paramparça oldu. Duygusal anlamda kırgınlıklarım var. Ben üzgünüm, ne olacak bu işin sonu diyebilirsiniz. Şimdi bir tarafta güneş var, bir tarafta ay var. Bir tarafta sıcaklık, sevgi var. Bir tarafta da e, nasıl diyeyim, duygular, güven var, güven. Ben güvenmek istiyorum, sevmek istiyorum, saymak istiyorum ama bir türlü bunu dengeye oturtamadım diyebilirsiniz. Anne ile baba konuları gündemde olabilir. Anneniz babanızın ilişkileriyle alakalı, rahatsızlıklarıyla alakalı gündemde bir şeyler olabilir. Ve burada şöyle söyleyeceğim. Evet. Burada kediler çıkmış. Hatta dün birisi demiş ki abla kediler, kedi besliyorum. Kediler nankör değildir. Şimdi ben bunu söylemiyorum. Kadim bilgilere dayanarak söylüyoruz tabii ki. E, tabii ki biliyorum ki negatif enerjiyi alır kediler. Bir evde kedi varsa onun mutlaka bir görevi vardır. Onun için gelmiştir o eve. Ve burada e, şöyle söyleyeyim. Siyah ve beyaz kadar farklı olduğunuz, devamlı bir tartışma, çatışma içinde olduğunuz, evlilik ya da ilişkinizin probleminin çözüleceğini gösteriyor bize. Ve burada ben çok kayıplar verdim, paralar gitti, işler güçler gitti, belki hırsızlık yaşadınız, belki dolandırıldınız, belki iflaslar yaşadınız. İşte burada arkadaşlar bir toparlanma süreci var. Bolluk bereketi de gösterir fareler. Çünkü boş ambarda ne yapsın fare, ne yiyecek? O yüzden giremez. Siz yeter ki şu söylemlerinize dikkat edin. Dikkat edin çünkü renkli ve hareketli bir yaşam kapınıza geliyor. Kuğu gibi böyle tertemiz suyun üzerinde yüzüyorsunuz. Güzelliğe, asalete bakın arkadaşlar. Ve burada inşallah e, ruh eşinizi bulursunuz ya da istediğiniz işi bulursunuz. Şöyle bir düzene girmekten bahsediyor. Kafanız o kadar bir karışık ki ne yapacağınızı, kime güveneceğinizi, kime inanacağınızı bilemiyorsunuz. Gece karanlığında gibisiniz sanki. Fakat burada şöyle söyleyeyim, bir haberin gelmesi ya da sizin bilge kişiliğiniz, bir şeylerin farkına varmak, farkındalığa varmak, yani bu çok önemli bir şey. Bir şeylerin farkına varacaksınız inşallah ve güzellikler yaşayacaksınız diye düşünüyorum, düşünüyorum. Ve burada Ve burada fikir çatışması, biriyle bir fikir çatışması olabilir, ters düşebilirsiniz. Şimdi fikir çatışması yaptık diye kişi için kötü insan diyemeyiz. Herkesin bir kendine ait bir fıtratı var, huyu, karakteri, aileden geleneği, göreneği var arkadaşlar. İşte burada lütfen güneş doğacak, aranızdaki kızgınlığı artırmaya, böyle harareti coşturmaya çalışmayın lütfen. Birazcık alttan alın bakalım. İlişkileri düzeltmeye çalışacağız. İlişkiyi bozmak, yuvayı yıkmak beş dakikalık iş. Ama yuva kurmak öyle kolay bir şey değil. Ve burada benim içimi yaktınız. Böyle bir kırılmış, yanmış odun parçaları var. Beni yaktınız ama ben yine de düzene girmeyi sağlayabiliyorum. Çünkü ben bir ceylan gibi seke seke renkli, rengarenk dileğim kabul oldu diyorsunuz. Rengarenk bir gökkuşağının altından geçiyorsunuz. Yıllardır belki diliyorsunuz bir şeyi. Olmadı olmadı, nasip olmadı mı? Olmuyor yani. Kendinizi de parçalasanız, e, amuda da kalksanız, takla da atsanız olmadı mı olmuyor. İşte burada bir şeylerin, dileklerinizin kabulü gibi diyelim biz buna. İnşallah bunun gerçek olacağını gösteriyor. Hep renkli ortamlardasınız. Renkli, hareketli, eğlenceli, güzel bir ortama geçiş yaparsınız. Ee, bir de burada e, paraları gösteriyor arkadaşlar. Paranın derlenip toparlanması, küçücük tasarruflarla bir şeylerin yapılması, belki beklediğiniz bir para var, mal var, bölüşülecek, satılacak gibi gibi bu konuyla alakalı da e, güzel şeyler olur diye düşünüyorum. Ve burada diyorsunuz ki ben kendime yettiğim gibi ben dahil olduğum ailemi de aslanlar gibi korurum, kartallar gibi korurum. Bakın burada bir koruma hissiyatınız var. Çok fazla korumacı, belki de evlatları çok fazla korumacısınız. Kardeşlerinize doğru böyle onlara karşı korumacısınız. Bilemiyorum ama burada bir sürü kuşu koruyan bir kartal var arkadaşlar. İnşallah kendinize yettiğiniz gibi yanınızdakilere de faydanız dokunur diye düşünüyorum. Dokunur mu gerçekten? Evet, dokunur arkadaşlar. Çünkü siz zorluklarla mücadele etmeyi öğrenmiş, hayata dair her şeyi yalamış, yutmuş ve burada bir doğum, doğuş yaşayacaksınız. Kelebekler gibi uçuyorsunuz. Renkli renkli bir kelebek var burada. İnşallah sevgili dostlarım bu kara çalıların size zarar vermesini engelleyeceksiniz. Siz onlardan uzakta yaşayacaksınız. Size iyi gelmeyen ne ortama gidin ne de insanları hayatınıza alın. Siz siz olun. Siz önce kendinize önem verin. Ben değerliyim, kıymetliyim, haddinizi bilin diyeceksiniz. Ve burada E, yalnız olanlar için söylüyorum. İnşallah aynı yöne kanat çırpacaksınız. Belki bir de e, ortaklık da diyebilirim arkadaşlar. Yani biriyle ortak, aynı yöne, aynı paydalarda buluşmak, güzellikleri yaşamak gibi de diyebiliriz biz buna. Ve burada sevgili dostlarım, birlikte aynı yöne hareket etmek, aynı amaç için çalışmak da olabilir bu. Onun için lütfen dikkat edin. Kiminle konuşuyorsunuz, kiminle arkadaş oluyorsunuz, kiminle ortak oluyorsunuz. Şöyle bir araştırmadan kimseleri hayatınıza almayın lütfen. Ve burada evet, göçmen kuşlar hareket halinde. Evet. Böyle bir yerleri ziyaret edebilir, keşfedebilir, yeni yerler, yeni bir yere taşınabilirsiniz. Bunu gösteriyor bize aslında. Yeni bir yere taşınmak ve uyum sağlamaktan bahsediyor. Bazı işleriniz çok mu yavaş gidiyor? Yani bu isyan edecek kadar duruma mı geldiniz? Niye olmuyor? Neden gecikiyor diyebilirsiniz. Çünkü kaplumbağalar böyle bir ayağınızın altında dolaşıyor burada arkadaşlar. Yavaş giden işler var demek ki. Bu işlerin birdenbire hareketlenmesi, sizin de kendinize gelmeniz, hatalar da yapmışsınız, yanlışlar da yapmışsınız. Olabilir, hepimiz yaparız, hiç önemli değil. Ama siz burada elinizi kolunuzu bağlar, tek ayak üzerine durmaya çalışırsanız kendinizi o zorluğa birazcık daha e, sokarsınız, çekersiniz içine. Lütfen yapmayın. Kararlarınız net olsun. Yeni bir yıla girdik. Güzellikler olsun hayatımızda. Ve burada piyano çalıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. O kadar böyle sakin, dingin, huzurlu bir ortama gireceksiniz ki sevgili dostlarım. Bir müzik tınısı gibi düşünün hayatınızı. Bir notalar gibi düşünün. Notaların bir birleşmesi, ortaya bir şeylerin çıkması. Emek veriyorsunuz, çalıyorsunuz. Çok güzel enstrüman çalmak harika bir şeydir herhalde. Bilemiyorum hiç. Ve burada e, nasıl diyeyim, kendi hayatınızı yöneteceksiniz. Yönetim size geçecek. Birilerinin hegemonyasında yaşamayacaksınız ve kendi hayatınızı kendiniz yöneteceksiniz inşallah. Ve burada sevgili dostlarım, karma karışık duygularım var. Ne olacak benim bu halim? Ne yapacağımı bilemiyorum der gibisiniz. Şimdi size bir pozitif enerji kartlarımızla bir kart çekelim bakalım. Ne yapmamız gerektiğini kartlarımız bize e, ipucu versin en azından. Öyle değil mi? Şöyle bir bakalım. Bakalım kartlarımız ne söyleyecek. Şansınıza bakalım. Evet. Şimdi açık bir evren var. Bakın lotus çiçeği çıkmış burada. Dileğinizi dileyin demektir bu tabii ki. Bir dileğinizi dileyin bakalım.
İnşallah sevgili dostlarım, değerimi ve yeteneklerimi keşfediyorum diyeceksiniz. Değerime ve potansiyel, potansiyelime güveniyorum. Kendimi tamamen kabul ediyor ve seviyorum. Önce bir kendimizi sevmeyi bilmiyoruz biz zaten. Bir kendimizi sevelim bakalım birilerini sevebilmek için. Böylece evrenin ilahi ışığına açığım diyorsunuz. Değerimi ve yeteneklerimi keşfediyorum. Değerime ve potansiyelime güveniyorum. Kendimi tamamen kabul ediyor ve seviyorum. Böylece evrenin ilahi ışığına açığım diyorsunuz. Burada ilahi bir ışık gibi düşünün. Mecazi anlamda tabii ki kartımızın gösterdiği ve burada güzellikleri hayatınıza duaların gücüyle, o tatlı dilinizin gücüyle hayatınıza mıknatıs gibi çekeceksiniz arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Kıymetli vaktinizi benim için harcıyorsunuz. Beni izliyorsunuz, mesajlar yazıyorsunuz. Mesaj yazan parmaklarınız e, para saysın diyeyim artık. Paralar saysın, altınlar saysın, e, paracıklar e, saysın diye duamı edeyim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.